Arkadaşlar merhaba. Bu bölüme kadar birçok husustan bahsettik. Bir önceki bölümlerde evrensel döngülerden bahsettik. Kainatta yaratılmış ne varsa ve insanın oluşturduğu, organize ettiği her ne varsa, kısacası her şeyin bir döngüye tabi olduğundan bahsettik. İşte evrensel rakam da bu mantıkla yola çıkar, çıkılarak hesaplanmış, hesaplanan bir yöntem. Dünyanın içerisinde bulunduğu cari yıl, yani geçerli yıl ve her yıla özel bir rakamın olması durumu. Bu hesaplamalar yapılırken evrensel yıl olarak bu hesaplama isimlendirilmektedir. Ve anlayacağınız üzere birden dokuza kadar olan rakamlarla temsil edildiğinden dokuz yıllık bir döngüdür evrensel yıl döngüsü. Evrensel rakam az önce söylediğimiz gibi o yıl içerisinde kainatın insanlara zamansal, zamanla alakalı, mekanla alakalı ve düşünce tarzlarıyla alakalı tecelliler hakkında bilgi vermektedir. Hesaplanan bu rakam aynı zamanda zodyak işaretleri ve kişinin doğum haritası değerlendirilerek de yorumlanabilir. Evrensel rakamın etkisiyle dünyaya intikal eden ilahi tecelli belirli bir döngüyle, yani dokuz yıllık bir döngü ile her yıl değişmektedir nümeroloji hesaplamalarımıza göre. Evrensel rakamın hesaplanması, evrensel yılın yıl rakamının hesaplanması ise ekranda göreceğiniz üzere çok basit bir yöntemdir arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz cari yılın rakamlarını topluyoruz. Örneğin iki bin yirmi bir yılının evrensel rakamı beş sayısı ya da bin dokuz yüz seksen yılının evrensel rakamı bin dokuz yüz seksen yılı rakamları toplamı on sekiz sayısına tekabül eder. on sekiz sayısının rakamları toplamı bize dokuz rakamını verir. dokuz rakamı bin dokuz yüz seksen yılının evrensel yılıdır. Evrensel yıl rakamıdır diyoruz arkadaşlar. dokuz yıllık döngüler bu şekilde devam etmektedir. bin dokuz yüz seksen bir yılına geldiğimizde döngü bir rakamına tekrar geri dönmektedir arkadaşlar. Peki arkadaşlar, içinde bulunduğumuz yılın herhangi bir ayının evrensel rakamını hesap etmek istersek ne yapacağız? Çok basit. Evrensel yılı hesapladık. Örneğin iki bin yirmi iki yılının ekranda gördüğünüz üzere evrensel yıl rakamı altı sayısıydı. Şimdi ne yapıyoruz? Örneğin Ocak ayını hesaplamak istediğimizde Ocağı temsil eden sayı bir rakamı altı ile biri topluyoruz. Bu kadar basit. Ekranda gördüğünüz gibi yedi sayısını bu vesileyle elde ediyoruz. yedi, sekiz, dokuz sırasıyla gidiyor. Ve Nisan ayına geldiğimizde Nisan ayının evrensel ay rakamını hesaplamak istersek evrensel yıla Nisan ayını temsil eden rakamı ekliyoruz. dört rakamını on sayısını buluyoruz. on sayısının rakamları toplamı bir sayısına tekabül ediyor. Döngü tekrar başa dönüyor ay içerisinde.
Ve örneğin Aralık ayının evrensel ay rakamını hesaplamak istersek on iki ile altıyı topluyoruz. on sekiz, sekiz sayısının rakamları toplamı bize dokuz sayısını veriyor. Diyoruz ki iki bin yirmi iki yılı Aralık ayının evrensel ay rakamı dokuz sayısıdır. Burada bu yorumlama yaparken de yılla alakalı buradaki rakamların yedi, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, dokuz rakamları iki kere mükerrer yılı genel olarak yorumlamak istersek altı rakamından öncelikli bir faydalanıyoruz. Çünkü iki bin yirmi iki yılının evrensel yıl rakamı altı. Aynı zamanda tümevarım yöntemi kullanmak istediğimizde de alttan yukarıya doğru baktığımızda buradaki rakamların ağırlıklarına da bakarak yorum yapabiliriz altı rakamıyla birlikte arkadaşlar. Peki gününle alakalı, günle alakalı bir hesaplama yapıyor muyuz? Günle alakalı da bir hesaplama yapabiliriz arkadaşlar. Ekranda göreceğiniz üzere iki bin yirmi iki yılı için evrensel yıl ay gün hesapları yapılmış. iki bin yirmi iki yılının evrensel yıl rakamı altı. iki bin yirmi iki yılı Ocak ayının evrensel ay rakamı yedi. otuz Ocak'ın otuz Ocak gününün evrensel gün rakamı ne olur? otuz ve yediyi topluyoruz. iki bin yirmi iki hesapladıktan sonra artık yapacağımız her hesaplamaları ekleyerek sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. otuz ve yedi rakamını topladık. otuz yedi, yedi artı üçü de mecburen, e, topluyoruz. on. on rakamını da tekrar topluyoruz. bir ne oluyor? Yorumlama yapacağımız zaman o günle alakalı altı, yedi, bir rakamlarını göz önünde bulundurarak yorum yapıyoruz günle alakalı. Örneğin bir başka bin dokuz yüz yirmi üç evrensel rakamı altı, evrensel Ekim ayının evrensel ay rakamı sekiz ve yirmi dokuzuncu gününün evrensel gün rakamı bire tekabül ediyor arkadaşlar. Döngünün başında gün olarak baktığımızda altı, sekiz, bir rakamlarını yorumladığımızda güzel bir zamanda başlangıç yapılmış diyebiliriz arkadaşlar. Eğer içinde bulunduğumuz tarihin evrensel hafta rakamını da hesap etmek istersek, o haftanın özelliklerini analiz etmek istersek, yine iki bin yirmi iki yılının örneğin Ocak ayının üçüncü haftasını hesap edeceksek önce iki bin yirmi iki yılının evrensel yıl rakamını buluyoruz. altı rakamı. Ocak ayının evrensel ay rakamını buluyoruz. yedi rakamı. Üçüncü haftasının hesabını yapacaksak yedi artı üç ekliyoruz. on. onun on sayısının rakamları toplamı bir. Üçüncü haftanın evrensel Haftası rakamı bir sayısına denk geliyor arkadaşlar. Bu hesaplama yöntemini geçmişte yaşanan önemli olayları tahlil etmek, yorumlamak için kullanabilirsiniz. Ya da gelecekle alakalı öngörülerde bulunmak için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ancak astroloji okumalarında özellikle kişinin doğum haritasını okuyorsak burada öncelikli olarak geçmiş derslerimizde öğrendiğimiz kişinin kader sayısını hesaplamamız gerekiyor. Bu işlemi yaparken kader sayısına burada kişisel yıl rakamı olarak bir isim veriyoruz arkadaşlar. Öyle ki hatırlayacağınız üzere kişinin doğum anı kişiye özel bir andı ve o kişinin kişisel yıl rakamı oluyor artık. Bir önceki hesaplamalarda, yani cari yıl hesaplamalarından farkı burada kişinin doğduğu yılın üzerine eklemeleri yapıyoruz. Örneğin ekranda göreceğiniz üzere Orhan Oğuz Yılmaz için on bir Şubat bin dokuz yüz seksen dört, on bir gün iki ay, ayın karşılığında gelen bin dokuz yüz seksen dört yıl rakamları toplamı bin dokuz yüz doksan yediye tekabül ediyor. bin dokuz yüz doksan yedi sayısının rakamları toplamı yirmi altı ve bunun da toplamı sekiz. Bu kader sayısı aynı zamanda kişisel yılı bu kişinin. Ya da çocuk X. Çocuk X'in doğum tarihinin rakamları toplamı iki bin kırk dokuz, on beş, bir artı beş altı. Bu kişinin de kader rakamı altı, aynı zamanda kişisel yıl rakamı, yıl sayısı altı bu kişinin. Kişisel yılı temsil eden rakam bu kişinin düşünce kalıpları, çevresi, içine doğduğu koşullar, muhtemel ilişkileri hakkında bilgiler vermektedir bize. Bu rakam zodyak işaretleriyle birleştirildiğinde daha isabetli yorumlar yapmamızda fayda sağlıyor. Ayrıca kişinin yaşamındaki özel döngülerin bulunmasında da bu hesaplamalardan faydalanabiliriz. Devamında kişinin kader rakamından faydalanarak içinde bulunan ay, gün veya haftaların rakamları da hesaplanabilir arkadaşlar. Şekil beşte göreceğiniz üzere, ekranda göreceğiniz üzere burada kişinin kişisel yıl rakamı sekiz olarak bulunmuş. Örneğin otuz Ocak iki bin yirmi iki yılının bu kişi üzerindeki etkilerini tahlil etmek istiyoruz. Bu kişinin doğum haritasıyla on bir Şubat bin dokuz yüz seksen dört bu doğum haritasıyla otuz Ocak iki bin yirmi iki yılındaki gezegen konumlarına karşılaştıracağız. Buradan bazı çıkarımlar, tahliller yap-, yapacağız diyelim. Karşılaştırma harita analizi, karşılaştırmalı harita analizi yapıyoruz. Burada hesaplama yaparken Gerek zodyakla, yani astrolojiyle alakalı bir çalışma yapalım, gerekse de bahsettiğimiz gibi kişinin kendisiyle alakalı çalışma yapalım. Tek fark aradaki evrensel yıl rakamı yerine kişisel yıl rakamının kullanılacak olması arkadaşlar. Orhan Oğuz Yılmaz'ın örneğin kişisel yılı sekiz rakamı. Eğer otuz Ocak iki bin yirmi ikiye hesap ediyorsak ekranda gördüğünüz üzere Ocak ayının temsil edildiği rakam bir, bir rakamıyla ilk ayı olduğu için yılın sekiz artı bir dokuz sonucuna ulaşırız. Ocak ayının otuzu hakkında otuzunun evrensel değil de kişisel gün rakamını bulacaksak otuz artı dokuz, otuz dokuz, dokuz artı üç, on iki, iki artı bir, üç. otuz Ocak'ın, otuz Ocak iki bin yirmi ikinin kişisel gün, gün rakamı üç elde ediyoruz. Ya da Ocak ayının dördüncü haftasını hesap edeceksek ne yapıyoruz arkadaşlar? dokuz artı dört artık kişisel ay rakamını hesapladığımız için on üç, dört sonucuna ulaşıyoruz ve kişisel haftasını da buluyoruz. Kişiye ait özel olan haftayı da buluyoruz. sekiz, dokuz, dört, yedi rakamlarını yorumlayabiliriz o gün için arkadaşlar. otuz Ocak iki bin yirmi iki günü için hesaplamalar yaparken bu şekilde hesaplamalar yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.